Ve geldik, sert muhalefet yapıyor şu ana kadar e, Temel Karamollaoğlu'nun liderliğindeki Saadet Partisi sevgili izleyenler. Hele ki dün açıklamaları vardı Temel Bey'in. O açıklamalar çok sertti. AK Parti'ye yönelik. Ki yani aynı temelden geliyorlardı geçmişte ama aynı kökten geliyorlardı. Ama bugün baktığımızda gördüğümüz kadarıyla tamamen artık birbirinden yüz seksen derece ayrı düşmüş iki partiden bahsediyoruz. Normaldir. Şimdi dün hatırlatmalarda bulunmuştu. Bunlar geçmişte önemli hatırlatmalardı. Mavi Marmara olayı. Ardından orada yaşananlar, İsrail'le ilişkilerin nasıl düzeldiğini hatırlattı bir kez de. Aslında zihin tazelemesi. Abdülhamit benzetmesi üzerinden gitti, bugüne şey yaptı, geldi. Hayaller var dedi, gerçekler, hayaller Paris ama bir de gerçekler var dedi. Ardından şeker fabrikaları üzerinden yüklendi. Kızılderili atasözüyle birlikte onu birleştirdi. Afrin kadar önemlidir dedi. Ve bugün acaba A K P'den yanıt gelecek miydi, gelmeyecek miydi? Metin Bey yanıt verdi.
Hayaller Abdülhamit Han, gerçekler Theodor Herzl'in idealleri.
Abdülhamit yaşasaydı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin durduğu yerde dururdu.
Hayaller Osmanlı, gerçekler Büyük Orta Doğu Projesi.
AK Parti ile Saadet Partisi karşı karşıya. Tartışma Erdoğan'ın konuşmalarında sık sık Abdülhamit'e örnek göstermesine, Saadet Partisi liderinin Abdülhamit olsa böyle yapmazdı çıkışıyla başladı.
Payitahtı izliyorsunuz değil mi?
Bu işler dizi çekmekle, film çevirmekle olmuyor.
Saadet Partisi'ne AK Parti'den cevap gecikmedi. Metin Külünk, Abdülhamit yaşasaydı Erdoğan'ın bugün yaptıklarını yapardı diyerek yanıt verdi.
Sultan Abdülhamit Han bugün yaşasaydı Amerikan askerlerinin İncirlik'te konuşmasına kesinlikle izin vermezdi.
Abdülhamit de kendi dönemine baktığımızda aynı anda İngilizlerle, Almanlarla diplomasi yönettiğini görüyoruz.
Milli Görüş geleneğinden gelen iki partinin Osmanlı dönemine kadar uzanan polemiği on dört şeker fabrikasının özelleştirilmesi üzerinden devam etti.
Erbakan hocamızın eminim ki kemikleri sızlıyordur. Milli Görüş'ün kurduğu fabrikaları topyekün satmaya karar vermişler.
Çok şükür Türkiye Cumhuriyeti Devleti yerli ve milli refleksleri öne çıkararak başardıklarıyla Afrin'de mücadele etmekte.
Afrin Türkiye'nin milli meselesidir. Ama bu fabrikalar da Afrin kadar önemlidir. Son fabrika satıldığında beyaz AK Partili adam beton ve asfaltın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak.
Necmettin Erbakan hocamızın kırk yıl önce söylediklerinin kırk yıl sonra gerçekleşip gerçekleşmediğini bir test etmeli.
Saadet Partisi ittifakta olacak mı olmayacak mı tartışması sürerken iki parti arasında gerilim de yükseldi.
Bu milli bağımsızlık mücadelesinde Türkiye